Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bebek eldiveni öreceğiz. Yeni doğan bebeğimize şöyle patiğini örmüştük, yeleğimizi örmüştük. Şimdi kalan iki yumaktan bu kadar ipim kaldı. Ee, bir patik daha örmüştüm hanımlar bu ipten. Yani iki yumaktan bir yelek, iki patik, bir tane de eldiven olacak ve de artacak. Şimdi şöyle şişimiz aynı üç numara, şöyle gözüküyor mu acaba? Hemen şişimize otuz dört ilmek atacağız. Şöyle baştan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, ipi kısa tutmuşum, otuz iki, şöyle otuz üç, bir tane daha atıyorum. Bayağı kısa tutmuşum hanımlar. Bu da otuz dört. Şuraya bir düğüm atalım. Sökülme olmaz zaten şiş örgüsünde. Yine de ben garanti alayım. Evet. otuz dört ilmek attık. Örgümüz lastik örgüsü, bir ters bir yüz. İlk sırada ilk ilmeğimi örüyorum hanımlar. Bir öne attım ilmeğimi, bir arkadan alıyorum ilmeklerimi. Bir haroşa, bir düz, bildiğimiz bir ters bir yüz lastik. İlk sıramızı beraber örüyoruz.
Çok çabuk örüp bitirebileceğimiz bir eldiven. Patiğimiz de kolay hanımlar, yeleğimiz de kolay. Eldivenimiz de çok basit. Küçük hanımlarınıza evde yününüz varsa böyle basit örgülerle başlatın. İleride en azından okusalar bile şöyle hobi adına, vakit geçirmek adına örgü öğrensinler. Ben yedi yaşımda öğrendim hanımlar bu örgüyü, şişli örmeyi. Evet, şimdi ilk sıramızı bitirdik. İkinci sıramda ilmeğimi örmeden çıkardım. İpimi arkaya atıyorum. Bu düz örgüm. Öne atınca bu da haroşa. Arkaya attım bir düz, öne attım bir ters, bir düz, bir ters. Örgümüz bu sıramızda tamamlayalım. Toplamda on üç sıra öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç sıra düz örelim. Daha sonra haroşa yapacağız hanımlar. Şimdi ben on üç sıramı tamamlayacağım. Sonra haroşa yapacağız. Haroşaya geçeceğiz.
Lastik kısmını tamamladık. Toplamda on üç sıramız var. Şimdi haroşa kısmına geçiyoruz hanımlar. Arttırma, eksiltme yok şu anda. Bütün örgümü hep önden alacağız. Şu şekilde. Eldivenimizin üst kısmı da haroşa olacak. Alt kısmı lastik, üst kısmı haroşa. Bütün örgümüz bu şekilde. Şimdi ben sıramı tamamlıyorum. İlk haroşam bitti. Örgümü çevirdim. Her zaman düz çıkması için kenarın örmeden şişten çıkardım. Evet, örgümüz bakın hep önden. Örgümüzün sayısı değişmedi. otuz dört tane ilmeğimiz var. İkinci sıram da bitti. Bu taraftan baktığımızda bir sıra, bakın bir diş haroşa oldu. Ön tarafa çevirdiğimizde yine bir diş haroşa oldu. on diş haroşa olana kadar örgümüzü öreceğiz. Sürekli örgümüz ön taraftan.
Şu şekilde hanımlar on diş olana kadar haroşalarımızı örelim. Haroşa kısmını da tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle ters çevirdiğimizde de on sıra. Evet, her iki taraftan da on diş haroşamız tamamlandı. Şimdi biz bunu ikiye bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, tarafta on yedi. Şöyle işaret takalım. Şunu takayım ben. Şöyle bakın hanımlar. on yedi bu tarafta. on yedi bu tarafta. Ortaya bir tane işaret taktım. Belirleyicimizi taktık. Şu şekilde belli. Şimdi kesmeye başlayacağız. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. İki tane ilmeğimi bir ördüm. Bir tane azaltmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bakalım. Evet, on iki ördükten sonra ikisini bir örüyorum. Bir tane bu taraftan azaltmış olduk. Şimdi işaret taktığım yerden şu taraftan iki tane, bakın ikisini bir örüyorum. İki tane azaltmış olduk. Şimdi son bir tane ilmek kalana kadar öreceğim. Pardon. Son üç tane ilmek kalana kadar öreceğim. Şöyle bakalım. Bir tane daha öreceğim. bir, iki, üç. Bir tane daha örüyorum. Evet. Son üç ilmek kalınca ikisini bir alıyorum. Son ilmeği tek örüyorum. Örgümü çevirdim.
Bu sıramızda kesme işlemi yok. Bütün örgümü haroşa örüyorum. Bakalım, sayarak gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz dört tane ilmekten dört tane azaltmış olduk. otuz ilmeğimiz var. Tekrar ikinci kesmemizi yapacağız. İlk ilmeğimi çıkardım. İki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Örgüme devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ördükten sonra iki tane kesiyorum. iki tane de bu taraftan, ikisini bir aldım. Burada da azaltmış olduk. Şimdi tekrar üç sık iğne kalana kadar, pardon, üç tane ilmek kalana kadar örgümü örüyorum. İkisini bir alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümü çevirdim. Bu sıramızı düz öreceğiz. Yani haroşa öreceğiz kesmeden.
Evet, bir sıra haroşa ördükten sonra üçüncü kesme sıramıza geçiyoruz. İlk ilmeğimi her zamanki gibi boş alıyorum. Örmeden bir tane azaltıyorum. Bakın, ikisini ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkisini bir örüyorum. Orta kısımda bir bu taraftan, bir de bu taraftan kes, kesmeyi ta-, yaptık, tamamladık. Şimdi tekrar üç ilmeğim kalana kadar kesme işlemimizi şimdi yapıyoruz. İkisini bir örüyorum. Boş kalanı, tek kalanı ördüm hanımlar. Aynı şekilde bu sıramı düz öreceğim. Haroşa olarak kesmeden, yani düz derken arkadaşlar yani kesmeden demek istedim. Haroşa olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki ilmeğimiz var. Kesme sırama geldim. İlkini boş alıyorum. Aynı şekilde iki ilmeğim bir alıyorum. Bir tane azalttık. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle bakalım. İki tane kesiyorum. Pardon, bir tane örüyorum. Tekrar bir tane azaltıyorum. Bir tane daha azaltıyorum orta kısımdan. Şimdi bir, iki, son üç ilmek kalana kadar örgümü ördüm. Bir tane azaltıyorum. Son kalan ilmeğimi ördüm.
Bu sıramız haroşa olarak bir çıkardım. Bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ilmeğimiz var. Kesme sırama geldim. İlkini boş çıkardım örmeden, bir tane azaltıyorum. Ortaya kadar bir, iki, üç, dört, bir tane azaltıyorum. Tekrar bir tane azaltıyorum. Kalan bir, iki, üç, dört. Son üç ilmeğim kala ikisini bir aldım. Son ilmeğimi tek alıyorum. Şöyle bakın. Yuvarladık örgümüzü, hem kenardan hem ortadan yuvarlanmış oldu. Bu sıramızda haroşa olarak örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmeğimiz var. Tekrar kesiyorum hanımlar. İlkini boş aldım. Bir tane kesiyorum. Yani iki ilmeğimi bir alıp bir tane azaltıyorum. Bir, iki, iki tane ördüm. Bir tane azalttım. Aynı şekilde bir tane daha azalttım. Kalan bir, iki. Son üç ilmeğimden ikisini bir alıyorum. Son ilmeğimi örüyorum.
Bu sıramızda haroşa olarak kesmeden örgümüzü örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmeğimiz kalmış. Son kesmemiz. İlkini boşta aldım. İkisini kestim. Bir tane örüyorum. Bir tane kesmiş oldum. Pardon arkadaşlar, şöyle geri döndüm. Şunu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkisini kestim. Bir tane daha kesiyorum. Bir tane daha kesiyorum. Hep kestik. Son kalan ilmeğimi ördüm. Evet. Şimdi kalan bir, iki, üç, dört, beş, pardon bir tane de kalmış, altı. altı ilmeğimiz kaldı. İpimi keseceğim. Şu ilmekleri iğneye takacağım. Kalan ilmeklerimi iğneye taktım hanımlar. Şimdi örgümü şöyle ipimi içeri aldım. Dikiş kısmına geçiyoruz. Dikmesi de çok kolay. Bakın. Şöyle şu ilmekleri alacağız. Bir bu taraftan, bir bu taraftan ikişer alıyorum. Şu kenar haroşaları şöyle iki tane iki tane alarak örgümü sona kadar dikeceğim. Örgümüzü bu şekilde dikelim hanımlar. Haroşa kısmını diktim. Şu lastik kısmını da beraber dikelim.
Burayı dikmek de basit hanımlar. Şöyle ilmeklerin içinden eldivenimiz tamam. Şimdi buraya bir düğüm atalım ve ipimizi keselim. Şöyle şuralarda birazcık ilerletelim. Evet, çok basit, hemen biten bir eldiven. Şöyle ipimi de keseyim. Şöyle ben ip vurdum hanımlar. Şöyle size gösterelim. Uzun bir bırakıyorum. Uzun bir ip bırakacağım. Sonra bunu kendinize göre ayarlayın. Kısa olmasın, fazla olsun. Kısa olmasın. Şöyle biri de size yardımcı olabilir. Önce buracağız hanımlar, şu şekilde karşıdan yap, ayak parmağınıza geçirin ya da biri karşıdan tutsun. Şu şekilde ipimizi buruyoruz. Şöyle, tabi ucunu biri tuttuğu için orası da burulacak. Şimdi benim karşımda kimse olmadığı için şöyle ben kısaca göstereyim. Burulduktan sonra iki ucu şöyle yaptınız mı? Bakın şu şekilde. Daha sonra şöyle aralıklardan lastik kısmından ipimizi geçirelim. Maksat bebeğimizin eline geçirdikten sonra şöyle hafiften düğümleyelim diye. Evet hanımlar, eldivenimiz de bitti. Patiğimiz. Bu videomuzda bu kadar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.